Evet arkadaşlar, ben evdeydim. Tarlada fındık fideleri yetmemiş, bir de yemek götüreceğim. Ayrıca doğayı da sizler için görüş, görüntülemiş olacağım. İnşallah beğenirsiniz.
İşte fındıkları, yemekleri bıraktım. Şimdi de doğayı görüntülemeye devam edeceğim. Top sahasına doğrayacağım. Bu da amcamın doçu. O da diğer amcamın minibüsü. Traktör de geride kaldı. İşte bizim evlerin Çobandere yolundan görüş, görünüşü Yarımca Köyü Aşağı Mahallesi işte. Yani Yarımca Köyü, Yarımca'nın aşağıda bulunan mahallesi. Şurada ırmak bulunuyor. Oradan karşı tarafı Çarşamba, bu tarafı Hisarcık oluyor. Şimdi top sahasına gidiyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu, bu su değirmene gidiyor. Irmağın geldiği durumda bu. Normalde geçen yılın aynı ayında bu ırmak seviyesi diz seviyesindeydi. Sadece burada diz seviyesi, buradan da geçen su ayrıydı zaten. Şu anda görüyorsunuz hiç su kalmamış. Bu sene kar da henüz yağmadı, bildiğiniz gibi havalar da sıcak. Neyse ardından o da yetmedi, koronavirüs var, her şey var. İnsanlar strese giriyor. Bence yeni bir dünya düzeni nedeniyle bu virüsü uydurdular insan nüfusunu azaltmak için. Ama bunlara karşı e, strese girmeyin, korkmayın, üzülmeyin, mutlu olun, mutlaka galip geleceğiz. Mükemmel doğanın içine ettiler tabii. Bakın hiç kar yağmadı. Nasıl yapıyorsalar bu hava durumunda etkilediler sanırım. Kötü insanlar işte onlar.
Evet değerli arkadaşlar, kanalımda bir arkadaşın sorusu üzerine römork ölçülerini vereceğim. Küçük römorkun ölçüleri buraya kadar buraya kadar yüz kırk, arkaya doğru uzunluğu ise bakalım iki metre. Bir tarafı yüz kırk, bir tarafı da iki metre uzunlukları. Bir diğer arkadaşımız da iki yüz kırkların arkaları genişletmekle ilgili soru sormuştu. Ben de hiç genişletme yapmadım ama bir sonraki, sonraki soruda bir arkadaş da jantları nasıl genişleteceğimizi sormuşlardı. Bunları genişletmek için lastiği ters çevirmeniz gerekiyor. Yani jantı söküp jantı tersini çevirmeniz gerekiyor. Sibop da iç tarafa düşecektir. Bu şekilde genişletebilirsiniz. Bir arkadaş da dağda bulduğum, yani annesi dağda ormanın içinde doğum yapmıştı. İşte o dana bu. Ay maşallah. Gördüğünüz gibi bayağı büyümüş ama benden ürküyorlar. İşte hafta sonumuz bu şekilde geçti. Önceden kar öldü, yaylamıza gitmiştik. Oraya yine gitmeyi düşünüyorum. Gördüğünüz gibi havalar çok sıcak. Halen bir yağış yok. Irmakta su seviyesi normallerin normallerin yüzde altmış gibi altında seyrediyor.
Kar yağışını bekliyorum. İnşallah kar yağacaktır. Yağmur da bol yağacaktır. Bu hava durumları etkileyenleri, hava durumuna sebep olanları veya bu şekilde havayı, havaları, ha, havalarda sisleme yapıyorlar. Yani çeşitli o şiş olaylarda hava durumunu, hava şartlarını etkiliyorlar ya da insanlar üzerinde olumsuz etki yaratıyorlar. Hani uçaklarda spreyleme yapıyorlar ya, isterseniz alıştırın. Neden durdurulmuyor diyorsanız, evet o da var. Neden mi? Çünkü uluslararası e, iklim değişikliğiyle mücadele kapsamında sisteme yaptırma bahaneleriyle hareket ediyorlar. Bu da uluslararası anlaşmalardan doğan karara göre uçaklara müdahale edilmiyor galiba. En doğrusunu tabii kanalımda bilenler de olacaktır. Neyse arkadaşlar, bundan sonraki videolarda inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.